Cumhuriyet Halk Partisi Tekirdağ Büyükşehir Belediye Başkan Aday Adayı Mehmet Boşnak, konuk olduğu Lambadaki Cin programında siyasetin yanı sıra tarımsal üretim konusunda da görüşlerini ifade ederek Trakya'nın gelişmesi için tarımsal üretimin büyük önemi var dedi. Trakya Türk T V'de yayınlanan Lambadaki Cin programının yapımcısı ve moderatörü gazeteci Nijat Ayvaz'ın sorularını yanıtlayan Mehmet Boşnak, programın başında kendisiyle ilgili şu bilgileri verdi.
Öncelikle e, Tekirdağ halkıma merhaba demek istiyorum. E, bin dokuz yüz altmış sekiz İstanbul Bakırköy doğumluyum. E, doksan iki yılında Tekirdağ'a geldim. Tekirdağ'da çeşitli yerlerde görev yap-, aldıktan sonra iş insanı olarak e, devam ediyorum. E, iki tane iş yerimiz var. E, aynı zamanda organizasyon işleri yapıyoruz.
Tekirdağ'da tarım, sanayi, eğlence ve turizm sektörlerinde faaliyet gösteren işletmelerle hem üretime katkı sağlamak hem de istihdam yaratmak için çaba harcayan Mehmet Boşnak, özellikle tarım konusunda önemli çalışmalara imza atarak Tekirdağ'ın tarım potansiyelinin gelişmesine katkı sağlamaktadır. Boşnak, kırsal bölgelerde yaşam ve tarımsal faaliyetlerde yaşanan sorunlar konusunda şunları söyledi.
Tekirdağ'ımızın tüm köylerini gezdim. Tekirdağ'ımızla beraber Trakya'da çok köyü gezdim, e, inceledim.
Evet.
Köylerimiz boşalmış. Gençlerimiz artık köyde durmuyor. Neden durmuyor? Artık köylerde sosyal yaşantı yok. Ha, sosyal yaşantı sadece köylerimizde değil, şehirlerimizde de sosyal yaşantı bitmiş.
İlçelerde.
Yani ben e, şunu söyleyeyim, bak gezdiğim için e, ilçe ilçe girebilirim küçükten. Mesela bugün Hayrabolu ilçemiz.
Evet.
Hayrabolu ilçemiz göç veriyor. Göç almıyor, göç veriyor. En az üç bin insanımız Hayrabolu'dan göç etmiş. Bunu ilçe teşkilatından duydum. Yani üç bin ilçe, üç bin kişi Hayrabolu'muzdan göç etmiş. Neden? Tarımını orada bir şekilde işlemeye çalışıyor ama Hayrabolu'da oturmuyor. Nereye geliyor? Süleymanpaşa ilçemize geliyor veya Malkara'ya gidiyor veya başka ilçelere gidiyor. Oradan göç etmiş. Bunun sebebini sordum, araştırdığımda Hayrabolu'da sosyal yaşantı yok dediler. Saat akşam yediden sonra e, gidilebilecek herhangi bir yer yok. İşte biz büyükşehir olarak birinci hedefimiz oraya sosyal tesis alanı yaratmak.
Nijat Ayvaz'ın kentsel dönüşüm ve depremle ilgili sorusunu da yanıtlayan Mehmet Boşnak, bu konudaki düşüncelerini ise şu şekilde ifade etti.
Ve burası birinci derecede deprem bölgesi olması hasebiyle çok ciddi bir deprem beklentisi içinde insanlar ve bunun için Büyükşehir on yıldır Deprem Daire Başkanlığı'nı kurdu ve üzerinde bir çalışmalar yapılıyor. Peki sizin depremle ilgili Tekirdağ'ın yarınlarına ait bir çalışmanız olacak mı? Böyle bir tasarrufunuz var mı?
Ee, şu anda e, ekibimiz içinde e, Mimar, mühendis, jeofizik mühendisi ve diğer çeşitli arkadaşlarımız var. Bir kere şunu söyleyeyim. Büyükşehir yeni yasasında e, kentsel dönüşüm artık e, Büyükşehir Belediye, Belediyesi elini güçlendirdi. Yani e, artık bir binanın yüzde elli bir, yani elli bir geçtiğiniz zaman artık o binayı yıkabiliyorsunuz. Eskiden e, bunu kentsel dönüşümle sağlayacağız. Yani hükümetler hükümetle e, birlikte e, bugün bugün Şark, Şarköy bölgesi bu açık net. Yani deprem kuşağının tam dibinde. Süleymanpaşa ona keza ve bizim bazı mahallelerimiz alüvyon saha üzerinde. Yani e, mahalle mahalle söylemeyelim, insanlar için korkmuyorum.
Ah, gerek yok tabii ki.
Tabii alüvyon saha üzerinde. E, ve şimdi çok eski binalarımız var. Mesela şehir merkezimiz çok eski binalar. Süleymanpaşa'nın şehir merkezi çok eski binalarla e, yani e, elli yılı ve üstünü geçmiş binalar var şehir merkezinde. Daha bile fazla.
Ekonomik değerlerini kaybetmişler.
Kaybetmişler. Şimdi e, her an bunlar artık saatli bomba gibi. Yani kesinlikle Tekirdağ'ımıza kentsel dönüşüm şart.